Bizim külliye dediğimiz, onlarınsa saray olarak adlandırdıkları Cumhurbaşkanı makamında yok yok. Eksik olan tek bir şey vardı, o da soytarısı. Çok şükür onu da bulduk. Hatta birkaç soytarı bulduk. O soytarılar çıktılar, son dönemlerde sarayda kurulan sofradan bahsettiler. Ayran bardağına bile rakı diye süsleme yapıp bu milletin önüne koydular. Güya bize de şirinlik yapıyorlar. İşte diyorlar sarayda yok yok. Peki bu taraf hükümet, iktidar, paragani, o sofraların olması normal. Bre soytarılar, sizin sofralarınıza ne demeli? Kurmuş olduğunuz sofralarda size içki şişesinin kapağını açana sizin vermiş olduğunuz miktar üç bin küsür lira. üç bin küsür liraya o sarayın sofrası kurulur ya. Siz sadece içkinizi açan adama veriyorsunuz o parayı. Sizin için donatılan sofranın bedelini bu halk bilmiyor mu zannediyorsunuz? Sofrada oturanlara bak. Kemal Kılıçdaroğlu, Canan Kaftancıoğlu, Ekrem İmamoğlu. Soy isimlere dikkat ettiniz mi? Arasan bulamaz. Birbirlerini nasıl bulmuşlarsa aynı çatı altında, aynı uslup, aynı ağız. Oturmuş oldukları sofrada gelen faturanın bedeli yetmiş yedi bin T L. Tek sofra. Sofrada kim var? Cumhuriyet Halk Partisi'nin ileri ve geri gelenleri. Sarayın sofrasını eleştiriyorlar ya, o sarayda kim var? Irak Başbakanı ve oradan gelen heyet var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın normal koşullarda Irak Başbakanı ile o sofrada otururken pahalı da değil ha, yanlış anlaşılır. Normalde çökelek peynirini sofraya koyup çeyrek ekmekle bir de çay, çay da demli olmasın, masraf çok olur. Onunla beraber kafa kafaya verip oturup konuşması gerekiyor. Sonra da masraf olmasın diye arabayla uğurlamaması gerekiyor. Direktmen kapının önüne gönderip arkasından da suyu döküp hadi güle güle demesi gerekiyor. Ya burası da zaten muz cumhuriyeti. Ya dönüp de insan bir arşivlere bakar. Mustafa Kemal Atatürk'ün sofrasına bir bakar. Fotoğraflar orada. Sofrada zaten bir tek kokoreç var. Başka bir şey yok ki. Yarım ekmek arası o da. Bir de o sofralara bir bakın. Onun için diyorum sarayda eksik olan bir soytarıydı, o da maşallah o da bulundu çok şükür. Bir de değil birkaç soytarı. Bir de meclis kürsüsüne çıkıp bom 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 vurmuyorlar mı? Süleyman Demirel çıkmıştı hatırlarsanız, Turgut Özal'ı eleştirmek için otobüsün başında gürlüyordu. Sarayda beş lambalı avize yanıyor. Sizin tencereniz kaynamıyor diye Kızılca kıyameti koparıyordu. Sonra kurban olduğum Allah işte. Çıkardı onu aynı köşkte, aynı avizenin altında oturmaya başladı. Yine aynı lambaları yakmaya başladı.
O zaman kimse dönüp demedi yani hani sen diyordun avizede beş lamba var. E sen niye gaz yağı lambası yakmıyorsun? Kimse bir şey söylemedi ona. İşte Demirel'deki olay gibi bu milleti dönüp salak yerine koymalarına yanıyorum ben ya. Zannediyorlar ki millet işte Kemal Kılıçdaroğlu o hani atletle oturup ekmek kuru fasulye yiyor ya, yanına da bir pilav koymuş. Elinde kaşık. Kemal Kılıçdaroğlu'nun hayatı hep böyle. Yok anacığım, siz öyle yansıtıyor olabilirsiniz ama biz öyle görmüyoruz. Sizin her bir sofranızın maliyeti altmış yetmiş milyar. İneceksin belediyenin yemekhanesine. Efendim size antrikot hazırladık. Olmaz, olmaz, ben çok üzülürüm. Antrikot yiyemem. Tabii sen onu dedin diye biz de dönüp direktmen sana Hazreti Ömer muamelesi yapacağız. Hani o hikaye var ya, kendisine hurma ikram ediliyor. Yok, halk ne yiyorsa ben de onu yiyeceğim. E tabi Hazreti Ömer'in adaletini de bilmeyen yok. Bizimki zannediyor ki biz onu Hazreti Ömer'in yerine koyacağız. Antrikot ben yemem. Benim çalışanım ne yiyorsa ben onu yerim. E tabi hemen arka kapıdan vın, getirin rakı rokayı. Vur patlasın, çal oynasın. E bizim gördüğümüz bu. Sizin anlattığınız şey bize inandırıcı gelmiyor. Onun için soytarılık yapmaya gerek yok. Biz sarayda ne yenildiğini de biliyoruz. Sizin sofranızda ne yenildiğini de biliyoruz. Halkı bu kadar enayi yerine koymayın artık. Vazgeçin. Hayvan terli yemiyor. Toplum olarak biz zaten misafirperveriz kardeşim. Eve gelen misafir için ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Ne kadar fakir olursak olalım en azından o sofrada üç beş çeşit bir şey bulunduruyoruz. Bizim Türk toplumunun kadınını tanımadan konuşuyorsunuz. Ya ben ne kadınlar biliyorum. Eve temizlikçi çağırıp temizlikçiye ayıp olmasın diye önden evi temizleyen kadınlar var ya. Bu ülkenin misafirperverliği dillere destandır. Hazırlanan çayın yanına mutlaka bir tane pasta yapıştırırlar. Sanki biri kapak biri tencere gibi. Sadece çay yok. Pasta olacak. Sen asgari ücretle evindeki misafir bu kadar hürmetkarsan Türkiye'nin temsilcisi konumundaki adamla müsaade et bir sofrayı donatsın. Bu ülkenin zenginliği anlamına geliyor. Sen ne oturmuşsun fakir edebiyatı yapıyorsun. Kaldı ki sen fakiri sevmiyorsun ki. Hiçbir zaman fakirin yanında yer almadın. Kah ona atletli dedin, kah göbeğini kaşıyan dedin. Bugüne kadar hep aşağıladın. Bundan sonra da aşağılamaya devam edeceksin. Sonra da dönüp o fakire fakir edebiyatı yapıyorsun. Dediğim gibi yemezler kardeşim. Yiyenler yok mu? Var. yüzde yirmi beş kesim sen ne yaparsa yapsana gelip dayamış yani oyunu. Sözün kısası bunlarla ilgili siz çenenizi yormayın. Çünkü inandırıcılığınız yok bu konuda. Yani bu taraftan birisi olarak bilin istedim, anladınız? Benden bugünlük bu kadar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim.